Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün, mahallenizdeki o çok sevdiğiniz kahvecinin, o küçük butiğin devasa online mağazalarla rekabet etme şansı var mı sizce? İşte bugün tam da bu soruna çözüm bulan ve yerel esnafı dijital dünyada bir adım öne taşıyan harika bir platformu mercek altına alıyoruz. Pekala, hadi büyük resme bir bakalım. Şimdi bir yanda tüm samimiyetiyle, emeğiyle ayakta durmaya çalışan yerel esnafımız var, değil mi? Diğer yandaysa milyon dolarlık reklam bütçeleriyle dijital dünyanın her köşesini tutmuş küresel devler. Bu adil bir savaş mı? Tabii ki değil. İşte bugünkü konumuz tam da bu. Bu dengesiz savaşta yerel işletmeler nasıl galip gelebilir? Gelin önce yerel işletmenin yaşadığı o büyük ikilemi bir masaya yatıralım. Onları gecelerin neyin uykusuz bıraktığını ve bu dijital çağda karşılaştıkları en büyük engellerin neler olduğunu daha yakından bir görelim. Hatırlayın, pandemi hepimizin alışveriş alışkanlıklarını resmen bir gecede değiştirdi. En basit ihtiyacımız için bile parmaklarımız anında küresel online mağazalara gitti. İşte bu devasa dijital akıntı, sokağımızın başındaki yıllardır bildiğimiz o dükkanları adeta görünmez kıldı. Onları bir varoluş mücadelesinin ortasında yapayalnız bıraktı. Durum o kadar ilginç ki artık müşteriler yanı başlarındaki fırsatı görmeden önce dünyanın öbür ucundaki bir indirimden haberdar oluyor. Düşünsenize, mahallemizdeki esnafın yaptığı bir kampanya bir üst sokakta oturan bize bile ulaşamıyor. Neden? Çünkü dijital gürültü o kadar fazla ki yerel işletmelerin sesi bu karmaşanın içinde kaybolup gidiyor. Peki bu dijital gürültüyü aşıp yerel esnafın sesini bize duyuracak bir çözüm var mı? Evet var. Şimdi tanışacağımız platform tam olarak bunu vaat ediyor. Karşınızda KOBİMOBİ. Nedir bu KOBİMOBİ? Gelin bir bakalım. KOBİMOBİ en basit haliyle yerel dükkanlarla o dükkanların potansiyel müşterilerini, yani bizi buluşturan dijital bir köprü. Amacı çok net. Sizi devasa online mağazalar yerine yine sokağınızın başındaki esnaftan, mahallenizin kasabından alışveriş yapmaya teşvik etmek. Sistemin işleyişi o kadar basit ki ama bir o kadar da etkili. Birinci adım, işletmeler fırsatlarını, kampanyalarını platformdan duyuruyor. İkinci adımda ne oluyor? Siz, yani müşteriler, telefonumuza gelen bir bildirimle anında bu fırsatlardan haberdar oluyorsunuz. Ve sonuç? Üçüncü adımda yerel ticaret canlanıyor, para mahallede kalıyor ve yerel ekonomi güçleniyor. Kısacası herkesin kazandığı muhteşem bir ekosistem. Peki bu sistemin kalbindeki işletme sahipleri için ne gibi avantajlar var? Gelin şimdi bir de bir esnafın gözünden bakalım. KOBİMOBİ onlara neler sunuyor?
KOBİMOBİ, işletmelere adeta dijital bir süper güç veriyor. Düşünün, tek bir panel üzerinden o gün ellerinde kalan taze ürünleri anında duyurabiliyorlar, bir indirim kampanyası başlatabiliyorlar, hatta yeni bir personel aradıklarını bile ilan edebiliyorlar. Yani müşteriye ulaşmak için neye ihtiyaçları varsa hepsi parmaklarının ucunda, hem de saniyeler içinde. İşte bu iddialı söz, platformun günümüz işletmeleri için ne kadar hayati olduğunu aslında özetliyor. Artık dijital dünyada var olmak bir seçenek değil, ayakta kalmanın ta kendisi. İşletmelerin kazancını gördük. Peki ya biz? Yani alışveriş yapanlar için işin içinde ne var? Gelin şimdi ekosistemin diğer tarafına geçelim ve KOBİMOBİ'nin telefonlarımızda neden olması gerektiğini birlikte keşfedelim. Hadi dürüst olalım. Hepimiz aynı şeyi arıyoruz. Kaliteli bir ürünü veya hizmeti mümkün olan en iyi fiyata almak. İşte KOBİMOBİ'nin gücü tam da bu en temel tüketici arzusuna doğrudan yanıt vermesinden geliyor. Bir anlığına düşünün, uygulama sayesinde sokağınızdaki pizzacının bir alana bir bedava kampanyasını ya da caddedeki butiğin sezon sonu indirimini anında telefonunuzda görüyorsunuz. Artık o tüh bunu nasıl kaçırdım deme derdi sona eriyor. Her zaman en avantajlı alışverişi yapma imkanı artık cebinizde. Şimdiye kadar işletmelerin ve müşterilerin nasıl kazandığını gördük. Ama durun, bu ekosistemde bir kazanan daha var. Ve bu kişi pekala siz olabilirsiniz. Gelin şimdi de KOBİMOBİ'nin sunduğu o inanılmaz iş fırsatına odaklanalım. Peki yaşadığınız yerdeki ticareti canlandırırken aynı zamanda kendinize sağlam bir gelir kapısı yaratma fikri kulağınıza nasıl geliyor? Temsilci olmanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Tamamen özgür olmanız. Patron sizsiniz. Ne zaman, nerede ve ne kadar çalışacağınıza sadece ve sadece siz karar veriyorsunuz. İster tek başınıza ilerleyin, isterseniz kendi ekibinizi kurarak kazancınızı katlayın. Bütün kontrol tamamen sizde. İyi de bu işi kimler yapabilir? Cevap o kadar basit ki, herkes. Ek gelir arayan bir öğrenci, boş vaktini değerlendirmek isteyen bir ev hanımı ya da satış tecrübesini gelire dönüştürmek isteyen bir profesyonel. Eğer içinizde yerel ekonomiyi destekleme tutkusu varsa, bu sistemde başarılı olmak için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz demektir. Fiyatlandırma modeli de oldukça adil ve şeffaf. İşletmeler satışlarından zerre komisyon ödemeden sadece küçük bir yıllık ücretle sisteme dahil oluyor. En önemlisi ne peki? Temsilci olmak ve para kazanmaya başlamak isteyenler için hiçbir maliyet yok. Evet, yanlış duymadınız. Ve işte en inanılmaz kısım da bu. Bu işe başlamak için cebinizden tek bir kuruş bile çıkmıyor. Sıfır sermaye, sıfır risk, sadece ve sadece kazanma potansiyeli. Size kendi işinizi kurma fırsatı tamamen ücretsiz olarak sunuluyor.
Hadi gelin KOBİMOBİ'nin gelir dünyasına birlikte dalalım. Tek bir platform üzerinden tam altı farklı yolla nasıl para kazanabileceğinizi ve bu sistemin size ne gibi fırsatlar sunduğunu şimdi adım adım birlikte inceleyeceğiz.
Evet, soru bu. Tek bir yerden altı farklı şekilde gelir elde etmek. Kulağa oldukça ilgi çekici geliyor, değil mi? Peki bu altı farklı gelir yolu tam olarak ne anlama geliyor ve sistem nasıl işliyor? Gelin hep birlikte keşfedelim.
Şimdi ilk olarak en temel kazançlara bakalım. Yani direkt sizin kendi emeğinizle anında cebinize girecek olan paralara. Bu ilk iki yol performansınızın karşılığını anında nasıl alabileceğinizi gösteriyor.
İşte ilk gelir kapımız, satış primi. Net yüzde yirmi. Bu ne demek? Platforma getirdiğiniz her bir firma reklamı için o işin beşte biri direkt sizin oluyor. Çok basit, çok net. Ama durun, asıl olay burada başlıyor. Bu yüzde yirmiyi bir kere alıp bitmiyorsunuz. Hayır. Bir firmayı bir kere sisteme dahil ettiniz mi, o firma gelecekte ne kadar reklam verirse versin, siz o cirodan payınızı almaya devam ediyorsunuz. Düşünsenize, bugün yaptığınız bir iş yıllar boyunca size pasif gelir getiren bir ağaca dönüşüyor.
Geldik ikinci yola, hedef primi. İşte burası işin daha da keyifli hale geldiği yer. Performansınız arttıkça kazanç oranınız da artıyor. Bakın, bin lira ciroya ulaştınız mı hop yüzde üç bonus. beş bine mi çıktınız? yüzde beş. Bu böyle yüzde ona kadar gidiyor. Yani o standart yüzde yirminin üzerine ekstradan para kazanıyorsunuz. Kısacası sistem sizi ödüllendiriyor.
Peki, her şey sadece sizin kişisel satışlarınızla mı sınırlı? Tabii ki hayır. Şimdi üçüncü gelir yoluna, yani tavsiyenin o müthiş gücüne geçiyoruz. İşte bu da tavsiye bonusu. Yani ne oluyor? Siz KOBİMOBİ'yi bir arkadaşınıza tavsiye ediyorsunuz, o da sisteme dahil oluyor ve satış yapmaya başlıyor. İşte o arkadaşınızın yarattığı reklam cirosundan siz de tam yüzde on komisyon alıyorsunuz. Sadece kendi satışlarınız değil, artık ekibinizin satışları da size kazandırıyor. Hatta bu bonusun iki farklı ayağı var. bir. Tavsiye ettiğiniz kişilerin firmalara yaptığı satışlardan yüzde on kazanıyorsunuz. iki. O kişilerin KOBİMOBİ Market'ten kendileri için yaptıkları alışverişlerden de yüzde on kazanıyorsunuz. Harika değil mi? Tamam, şimdiye kadar anlattıklarımız anlık ve orta vadeli kazançlardı. Şimdi işin daha büyük resmine, uzun vadeli başarıya, yani kariyer ve sadakat ödüllerine bakalım. İşte sistemin gerçek potansiyeli burada yatıyor.
Bakın, bu cümle belki de tüm sistemin en can alıcı noktası. Ciro asla sıfırlanmaz. Süre sınırı yoktur. Bu ne demek biliyor musunuz? Ay sonu geldi, her şey sıfırlandı diye bir dert yok. Panik yok, acele yok. Yaptığınız her bir satış kariyer basamağında sizi kalıcı olarak bir üste taşıyor. Bu harika bir özellik.
İşte kariyer basamakları. Bakın, beş gold paket satışına ulaştığınızda asistan oluyorsunuz, beş yüz lira nakit ve ödüller kazanıyorsunuz. Sonra girişimci, uzman ve lider diye devam ediyor. Her seviyede hem nakit ödülünüz hem de ünvanınız artıyor.
Ve tabii ki zirveye giden yol burada bitmiyor. Gümüş lider, altın lider, elmas lider ve en tepede efsane lider. Bakın burada artık on binlerce liralık ödüllerden bahsediyoruz. Potansiyelin sınırı gerçekten çok yüksek.
Beşinci gelir kapısı da biraz rekabeti sevenler için geliyor, ayın enleri ödülleri. Her ay en çok satış yapan, en çok üye getiren kişiler ayrıca ödüllendiriliyor. Bu da tatlı bir motivasyon kaynağı.
Ve geldik altıncı ve son yola. KOBİMOBİ Sadakat Bonusu. Bakın bu çok önemli. Şirket her ay elde ettiği toplam cironun yüzde beşini bir havuza topluyor ve bunu belirli şartları sağlayan başarılı üyeleriyle paylaşıyor. Yani siz sadece kendi satışlarınızdan değil, şirketin genel başarısından da doğrudan pay alıyorsunuz. Tam bir ortaklık ruhu.
Peki bu harika sistemin çarkları nasıl dönüyor? Tüm bu gelirleri sürekli alabilmek için bilmeniz gereken çok önemli bir anahtar kural var.
İşte o kural, yıllık aktiflik. Yani ekip gelirlerinizden ve firma yenilemelerinden pay alabilmeniz için sistemde aktif olmanız gerekiyor. Peki aktif olmak zor mu? Hiç de değil. Sisteme kaydettiğiniz her yeni firma size tam üç yüz altmış beş gün, yani bir yıl boyunca aktiflik kazandırıyor. Aslında işinizi yaptığınız sürece hep aktif kalıyorsunuz.
Peki tüm bunları dinledikten sonra asıl soru şu. Siz nereden başlayacaksınız? Hangi gelir stratejisi size daha çok hitap etti? Belki direkt satışlar, belki de ekip kurmak. Karar sizin.
KOBİMOBİ, yerel esnafı dijitalde güçlendirirken müşterilere avantajlı alışverişin kapılarını açıyor. Yerelden kalkınma hedefiyle yanınızdayız.